Değerli kardeşlerim, Türkiye batılılaşmanın karanlık dehlizlerine girdikten sonra uzun bir müddet ayarı bozuldu, ölçüsü değişti. Eskiden insanlar evlatlarının dindar olmamasından şikayet ederlerdi. Şimdi ise yaşanan hayatta evlatlar anne babalarının kendilerine dini yasaklamalarından, dinin emirlerini yerine getirmesinden rahatsız olduklarını söylüyor. Ve hocam biz ne yapacağız diye bu konuda soru soruyorlar. Hayretler içerisinde kalıyoruz. Yani öyle insanlar var ki kızının tesettüründen rahatsız, oğlunun namaz kılmasından rahatsız, oruç tutmalarından rahatsız evlatlarının. Efendim, alkol alsınlar, dans etsinler, çağdaş bir yaşam sürsünler istiyorlar. Aman Allah, aman Allah, aman Allah. Allah Celle Celaluhu evlatlarımızı da, ana babalarımızı da, kardeşlerimiz, akrabalarımızı da her türlü fitnelerden muhafaza buyursun. Delikanlı diyor ki hocam, ana baba hakkında o kadar çok konuşuyorsunuz ki biz korkuyoruz yani annemiz babamız bize bir kısım Allah'ın emirlerini yerine getirmememizi ya da bir kısım haramlarımızı yapmamızı istiyor. Biz bunlara bu konuda ister istemez isyan ediyoruz. Burada bir suçumuz, günahımız, vebalimiz var mı diye soruyor. <laughs> Evet sevgili gençler, Allah Celle Celaluhu kendisine iman ve itaattan sonra ana babaya itaat ve iyilik, ikramda bulunmayı emrediyor. Bunu biz de söylüyoruz, hep söylüyoruz. Konuyla ilgili ayeti kerimeyi kısaca hatırlatalım. Bismillah. Ve kadâ rabbuke allâ ta'budu illâ iyyâ ve bil valideyni ihsâna. Rabbin yalnızca kendisine ibadet etmemizi, <coughs> hayatı onun emir ve yasaklarıyla yaşamamızı ve ana babaya iyi davranmamızı emretti, hükmetti. Bu doğrudur. Ve yine başka bir ayet: وَوَصَّيْنَا الْاِنْسَانَ بِوَالِدَيْهِ حُسْنًا. Biz anne babaya güzel davranmasını insanlara tavsiye ettik. Buradaki tavsiye emir niteliğindedir. Birinci ayeti kerime İsra suresinden 23. ayeti kerime, ikinci okuduğum ayeti kerime Ankebut suresinden 8. ayeti kerimeydi. Tamam, buraya kadar tamam. Ama bu Ankebut suresi 8. ayeti kerimenin arkası şöyle geliyor. وَوَصَّيْنَا الْاِنْسَانَ بِوَالِدَيْنِ حُسْنًا بِوَالِدَيْهِ husna. Evet, biz insana anne babasına güzel davranmasını emrettik. Ama ve in cahedake, eğer o ikisi Mücahede ederlerse, zorlarlarsa, litüşrike bi, bana ortak koşmayı, en çirkin ve en büyük günah. مَا لَيْسَ لَكَ bihi ilm, bu konuda senin bir bilgin yok olabilir mi? Allah'a ortak koşulabilir mi ya? Bunun bilgiyle bir alakası yok. Ve la tutihuma, onlara asla ve kat'a itaat etme. Bunu da Allah söylüyor Celle Celaluhu. İlle yemercikum. Hep beraber bana döneceksiniz. Kim ne yapıyor, ne ediyor, ne söylüyorsa bunun hesabını verecek. Ve unebbiukum bima kuntum ta'malun. Yaptıklarınızı tek tek haber vereceğiz. Yani haber vermekten maksat hesabını da soracağız demektir. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da la ta'ata li mahlukin fi masiyetil halik buyurmuştur. Halika yani yaratıcı Allah'a isyan olan noktada, yerde hiçbir mahluka itaat olunmaz. Bu mahluk yaratılmış yani senin anne baban da olsa, kadının kocası da olsa, evladın babası da olsa, öğrencinin hocası da olsa, efendim milletin devlet başkanı da olsa. Allah'a isyan olan yerde hiçbir mahluka itaat olamaz. Adam namaz kılma diyor, dinlenmez. Adam içki iç diyor, dinlenmez. Adam başörtünü çıkart, tesettürü çıkart diyor, çıplak gez diyor, dinlenmez. Dolayısıyla gençlerimiz hiç üzülmesinler, tereddüde de düşmesinler. Değerli kardeşlerim, biz zamanımızdan şikayet ettik ama böylesi şikayet konuları her zaman da olabilir. Peygamberimizin zamanında da olmuştur. Nitekim Sa'd bin Ebi Vakkas'ın başından bir hikaye geçer. Efendim annesi Müslümanlığı terk etmedikçe yemeyeceğim, içmeyeceğim diye kendisini kumların üstüne atmış. Gölgelenmiyor da, yemiyor da, içmiyor da bir gün, iki gün, üç gün mübarek sahabe geliyor, diyor ki ya boşu boşuna kendine eziyet etme anne, ölsem bile ben bu davadan vazgeçmem diyor. <laughs> Fakat annesi ısrar ediyor. Açlık grevi gibi bir şey icat etmiş. Artık üçüncü gün takatı kesiliyor, bayılıyor da tutup evine götürüyorlar. Evladı dininden vazgeçmiyor. Her zaman böyle şeyler başa gelebilir. Çocuklarının dindarlığından rahatsız olan ve onlar üzerinde baskı kurmaya çalışan maalesef aileler dün olduğu gibi bugün daha çok var. Ne diyelim?
Allah Celle Celaluhu onları da bu tür yanlışlıklardan korusun, kurtarsın. Böyle bir durumda Müslümanlara nasıl davranacaklarını Rabbimiz açık seçik gösteriyor. Evet, Allahu Teala anaya babaya iyi davranmayı emrediyor ama onlar Allah Celle Celaluhu'ya ortak koşma ve bunun altında türeyen, bunun altında kalan diğer bir kısım emirlerini yerine getirmeme, yasaklarından kaçmama gibi emirler verirlerse dinlenmez. Dinlenmemek başka bir şey. Bundan dolayı düşman da olunmaz. Yine onlara iyi davranılmaya devam edilir değerli kardeşlerim. Şunu belirtmek lazım. İmanı kişiye gereken faydayı verebilmesi için dünya hayatında onu huzurlu, mutlu, ahiret hayatında da ateşten kurtararak cennete girdirip cemalini Cenab-ı Allah'ın seyrettirebilmesi için hiç şüphesiz kalpte kökleşmesi ve öyle eser rüzgarlar karşısında sarsılmayacak kadar sağlam olması lazım. Değilse durum vahim demektir. O bakımdan gençler, imanınızda sağlam durun. Yaratıcıya karşı sorumlusunuz. Allah Celle Celaluhu'nun emir ve yasakları karşısında size farklı söz söylenirse kimse, kim olursa olsun onları dinlemez ve itaat etmezsiniz. Değerli kardeşlerim, dinleyip itaat etmemek başka bir şey, kavga çıkartmak başka bir şey. Yani bugünkü modern hayatta buna pasif direniş diyorlar. Bir kanun beğenmeyebilirsiniz. Muhalefet hakkınız var, itiraz hakkınız var. Fikrinizi söylersiniz, söz ve düşünce hakkınız var. Buna karşı direnirsiniz de. Kanunu çıkmış, uygulanıyor. Yapmazsınız, beğenmediğiniz kanunu ve bunun karşılığında bir cezası vardır. Bu kanuna uymamanın gider o cezası, para cezası, hapis cezası yatarsınız. Çıkar gene tenkit eder, eleştirebilirsiniz. Bu sizin hakkınızdır. Ama toplum içerisinde anarşiye fırsat verilmez. Toplumsal kaos ve kargaşaya fırsat verilmez. Hatırlarsınız sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hepimizi bir gemide giden insanlara benzetir. Eğer gemi içerisinde efendim bir delik açan birisi varsa oradan su girecek ve gemi batacak, ona izin verilmez. Bu yanlışa müdahale edilir.
Bu yanlışa destek verilmez. Fakat o yanlışa müdahaleyi de akıllı ve mantıklı bir biçimde yapmak lazım. Gemiyi deleni efendim engelleyeceğiz diye gemide kaosa sebep olup da alabora dengesini kaybedip batmasına da sebep olmamak lazım. Ne anladık o zaman? <laughs> Allah Celle Celaluhu en güzel bir şekilde dinini yaşayıp rızasını ermeyi hepimize nasibi müyesser eylesin. Hoşça kalın ve selam.